Gelişme olduktan sonra, başkanımızla anlaştıktan sonra evet şehire bir heyecanla geldik ki röportajlarımızda da buraya çok inanarak geldiğimizi ve burada aslında çok bileşenlerimizin çok olduğunu, Atatürk'lü arma, yüzüncü yıl, on bir yıllık hasret, doğru kurumsal yapılanma, tesisleşme, iyi bir kadro. Aslında baktığımızda bir teknik direktörün aslında başarılı olmak için çok önemli bir fırsat bence. Ben de hedeflerimin artık on yılı geçtikten sonra şampiyonluğu oynayan, taraftarıyla, camiasıyla büyük bir kulüpte çalışmak istiyordum ki en uygun kulüplerden biri Samsunspor'du. Geldiğim ilk gün buna inanan biriydim ve burada yaptığımız basın toplantısında dahi e, böyle bir söz vermiştik. on bir yıllık hasreti bitireceğiz diye. E, Şimdi geldiğimiz noktada bu sözümüzü e, yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Tabii bizim bu demeçlerimizde ben birçok taraftarımızın, halkımızın bana inandıklarını düşünüyorum. Çünkü bu inandıklarını zamanla çok belli ettiler. Ve süreçte ilk günlerde başlayan, tabii ki kolay değil. yedinci hafta geliyorsun, takım tam istediğin durumda değil. Fiziksel, mental, taktiksel belki eksikler var, sakatlar var, cezalılar var. Ama asla bahane üretmek değildi işim. Bizim çözüm odaklıydı işimiz. Bir an önce takımımızı, sistemimizi kurgulamak, saha içerisindeki performansları arttırmak. Samsunspor'un eğer şampiyon olacaksa güçlü bir oyunla maçlara çıkmasını sağlamaktı. Geldiğim ilk günden beri benim teknik ekibimle beraber burada e, belki, belki yirmi dört saatin on beş saatini çalışarak geçirdik. E, futbolcu arkadaşlarımız bize bu anlamda ilk günden itibaren e, güvendi, inandılar ve gelişim net bir şekilde ortaya çıktı. Biz günü kurtarmaya çalışmadık. Geleceğe, başarıya doğru endeksli çalışmalarımızı yaptık ve sürekli e, oyunun ve oyuncuların gelişimi gözlemlendi. Her oyuncuda gelişim artmaya başladı ve sistemin parçaları oluşunu oluşturan yirmi beş oyuncumuz var. yirmi beş oyuncumuzdan da en iyi verimi almaya çalıştık. Takım olmak önemli çünkü e, eğer oyunu oyuncu üzerinden kurguladığın zaman bu sefer e, bireyselliğe dönüyor. O da başarıya giden e, yollarda seni sıkıntı yaratabiliyor ama biz takımı en iyi şekilde hazırladığımızda sistemimizle beraber e, bizi güçlü kılan hem oyunumuz hem skor gücümüzle beraber e, yukarıya doğru tırmanışımız başladı. on yıl tabii ki bir kulüpte çalışmak çok değerli. Aslında e, Altınordu'da on yılım geçti. Bu süreçte e, birçok yerden transfer teklifleri gelmişti. Ama e, tabii oradaki misyonumuzu devam ettirdik, tamamladık. Artık farklı bir misyonda şampiyonluğa oynayacak, büyük bir camiada çalışmak, kendi kariyerimin açısında da ben Süper Lig'e, artık Süper Lig'de çalışmak e, bir hayalimiz vardı zaten. Bununla ilgili bunu yakalayacağımız yer Samsunspor'du. Ve e, biz e, bu süreçten sonraki bölümde Samsunspor'la Ee, tabii ki herkesin kafasında bir merak konusu vardı. Hüseyin Eroğlu e, on yıl sonra ilk defa başka bir kulüpte ne yapabilecek? Aslında Avrupa'ya baktığınızda e, bu tip kulüplerde uzun süre çalışan, uzun süre çalışan teknik direktörlerin çok değerli olduğunu, çünkü istikrarın önemli olduğunu ve e, bu tip antrenörlerin çok tercih edildiği Avrupa'da böyle, ama ülkemizde biraz daha farklı bakılıyordu. Ama ben kendime çok güveniyordum. Belki Türkiye'nin e, buraya gelmeden önce herkes burayla ilgili Samsunspor'da çalışmak zordur. İşte gerçekten medyası, taraftarı, işte başkanı, futbolcusu. Bununla ilgili hiç düşüncem olmadı. Kendime, ekibime güvendiğimiz için de buraya geldik ve buradaki başarıda aslında önemli pay sahibi olduk. Ama hiçbir şey kolay olmadı. Çok çalıştık. Çok mesai harcadık. Çünkü sadece antrenman yaptırmak değil, iletişimimizi iyi götürdük. Taraftarla, medyayla, e, iletişim becerim biraz yüksektir bu anlamda. Her yere temas ettik ve e, tesiste biz ne kadar futbolcu, teknik direktör görünsek de burada gerçekten çok değerli çalışan bir personel var. Emekleri asla e, düşün, yani büyük emekleri vardır bize. Çünkü yemek yapan, eşyalarımızı yıkan, sağlık ekibimiz, bekçimiz, herkes, diyetisyenimiz hepsi e, bu şampiyonlukta büyük katkı sahibidir. Buradan kendilerine teşekkür ederim. Ve e, önce söylemem gereken bir şey daha vardı tabii ki. Bana güvendiği için e, ve beni bu göreve layık gördüğü için çok değerli başkanımız Yüksel Yıldırım'a ve icra kurulumuza ve çalışma ortamı sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Süper Lig hedefimiz tabii ki e, oturacağız şimdi. Süper Lig'le ilgili ilk hedefim, ilk yılda bir ilk onu planlıyoruz tabii ki. E, çünkü bir anda e, her şey e, gerçekleşmiyor. Zamanla, süreçle yavaş yavaş kademeli şekilde biz tabii ki kurgulayacağımız hem oyuncularımızla, oyunumuzla, e, transferlerimizle e, Süper Lig'de bir ilk on hedefini sağladıktan sonra yavaş yavaş önümüzdeki seneler zaten yukarıya tırmanış için e, oynamak zorundayız ki Samsun potansiyel anlamda şu an baktığınızda bir kulüpte olması gereken işte taraftarı, stadı, kurumsal yapısı, başkanı, yönetim kurulu, tesisleriyle Süper Lig'in zaten şu an e, en önemli kulüplerinden biri olacak durumda. Akademisiyle unuttum. E, tek kalan Süper Lig'e çıkmaktı. Şu an çıkıldıktan sonra artık orada kalıcı e, olmak ve e, sürekli her sene kendini geliştirmek zorundasın. Ve e, çok değerlidir Samsun şehri. Samsun'dan Türk futbolunda birçok yıldızlar çıkmıştır. Milli takım A milli seviyesine. E, gelecekte akademinin de işlemesiyle A takımına çıkan oyuncuların oynayacağı e, bir sistem kurgulanmak isteniyor. Tabii bu hemen olacak bir şey değil. Çünkü bir ağaç bile dikseniz suluyorsunuz. Belki üç beş yılda büyüyor. Onun için doğru bir e, çalışma sistemiyle e, belki önümüzdeki üç beş yılda akademisinden en az üç dört tane oyuncuyu oynatan, E, hem dışarıdan e, iyi oyuncular transfer eden ve e, sürekli her yıl Avrupa kupalarını oynayan bir Samsunspor tabii ki. Gelecekteki hedef böyle olacak tabii ki. Ya son maç aslında bizim yani zor geçti biraz maç. En zorlandığım son doksan dakikalardan biriydi ki V A R'dan döndü. Ama bu maçta tabii ki iş bitmiyor. Sonuçta biz üç maç geride bir sürü maçımız. Biz bir an önce şampiyonluğu elde etmek istiyorduk. Ee, birçok maçta zorlandığımız oldu ama e, oyuncularımızla e, özellikle de en güçlü rakiplerimize karşı on kişi dahi kalsak e, dört golle kazandığımız maçlar oldu. Şu an çok aklıma gelmedi, zorlandığım oldu ama kararlar bazı maçlarda oldu. E, e, yaptığımız değişiklikler, kararlar, sistemsel değişiklikler, oyuncu tercihleri bizi aslında bugünlere e, gelmemizi sağladı ki her oyuncunun hazır olması bizim için çok önemliydi. Çok güzel tepkiler tabii ki. E, belki kimse beklemiyordu. Biz kazandıktan sonra işte dün oynanan maçta ben de ailemle birlikte yemekteydim. Ama bu skorun bizi şampiyon yapacağını biliyordum. Yani şampiyon, lige çıkaracağını. E, skor geldikten sonra zaten telefonum dünden beri hiç susmadı. İşte herkesten çok, Türkiye'nin her yerinden. Çünkü Samsun'a karşı bir sevgi seli var. Ee, bizlerle ilgili ben teknik direktör olarak da inanın Türkiye'de çok e, sevilen bir e, teknik direktörüm ki her yerden mesajlar geliyor. Çünkü sadece bizler işimizi yapan, işine odaklanan, e, takımıyla uğraşan, e, camiaya örnek olan e, çok önemli e, görevdeyiz. Bunu her zaman söylüyorum. E, ve keyifli geçen gece gerçekten uyku saati bile değişti. Bütün sezon bunun için çalışılıyordu. Belki erken oldu, belki hazırlıksız oldu ama bence çok güzel oldu. altı hafta önceden de olması belki bence ne kadar güçlü bir takım olduğumuzun bir göstergesi. Ee, inşallah bundan sonraki süreç hayırlı bir şekilde devam eder.